Merhaba arkadaşlar, World Danışmanlık'tan Emrah Yılmaz ben. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımıza uzun bir ara vermiştik biliyorsunuz arkadaşlar. Türkmenistan seçimlerinin Türkmenistanlı kardeşlerimiz için ne kadar önemli olduğunu bildiğimizden çekmiş olduğumuz bu video ile vermiş olduğumuz bu uzun arayı böylece sonlandırmış olacağız. Evet, Türkmenistan seçimleri 12 Mart'ta yapılacak ve bu seçim neden bu kadar önemli? Bu seçim Türkmenistan halkının sıkıntılarını çözecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl ve ondan önceki yıl Türkmen halkı dünyanın birçok noktasında ülkelerindeki yönetimi adaletsiz ve kötü buldukları için protesto düzenliyorlardı. Peki Türkmen halkı devlet yöneticilerinden en çok ne istiyorlardı? Konuştuğumuz, görüştüğümüz Türkmen kardeşlerimizden edindiğimiz bilgiler neticesinde devlet yöneticilerinden en çok istedikleri serbest dolaşım haklarının olması. Yani ülkelerine giriş ve çıkışlarına herhangi bir kısıtlama yapılmasını istemiyorlar. En azından bu kadar basit bir hak olan seyahat haklarının olmasını istiyorlar. Çünkü diğer konularda devlet yöneticilerinden pek bir umutları yok. En azından serbest seyahat hakkı alarak çocuklarının geleceği için, eğitimleri için gurbette çalışıp ülkelerine de istedikleri zaman gidip ailelerini görmek istiyorlar. Peki Türkmenistan'da şu anki güncel durum nedir? Şu an Türkmenistan devleti istisnalar hariç kendi vatandaşları da dahil pandemi gerekçesiyle yaklaşık olarak 2 yıldır tüm dünyaya kapılarını kapalı tutuyor. Pandemiden önce Türkmenistan vatandaşları kendi ülkelerinden başka bir ülkeye gidebilmek için devlet yöneticilerinin aldığı kararla keyfi uygulamalara tabi tutulduklarını, istediklerine izin verip istemediklerine izin vermiyorlar şeklinde Türkmenistan vatandaşları her fırsatta dile getirmektedir. Bu sebepten ötürü de gurbette çalışan Türkmenistan vatandaşları ülkelerine gittiklerinde çıkmalarına izin verilmeyeceğini bildiklerinden dolayı yıllardır ülkelerine gitmiyorlar ve ailelerini de göremiyorlar. Biliyorsunuz Gurbanguly Berdimuhammedow dünyada değişen konjektürel yapıyı görüp 15 yıllık iktidarının ardından yerini gençlere bırakacağını söyleyerek aslında ilk başta bir heyecan yaratmıştı. Fakat Türkmenbaşı'nın oğlu Serdar Berdimuhammedow Cumhurbaşkanlığına aday olunca Türkmen vatandaşları bu durumu Türkmenbaşı'nın yerini oğlu Serdar Berdimuhamedov'a bırakacağı şeklinde yorumladılar. Bizim öngörümüz ve duyumlarımız sonucunda Yaptığımız analizler neticesinde devlet başına Serdar Berdimuhammedow geldiğinde Türkmenistan yönetimi halkın tepkisini dindirmek ve halkıyla barışabilmek için birçok alanda reformlar yapabilir. Seyahat özgürlüğü de bu reformlardan birisi olabilir arkadaşlar. Seyahat özgürlüğünün yapılması Türkmen halkını bir nebze olsa da rahatlatacak ve sosyal yaşantılarına bir kalite getirecektir. İnşallah Türkmenistan devletinin yönetimi de halkının bu sıkıntısını görür ve bu sıkıntıyı giderirler. Peki Türkmenistan Devleti Cumhurbaşkanlığına aday olanlar kimler? Toplamda 9 aday var. Bunlardan 3'ü partilerden, diğer 6'sı ise vatandaş grupları tarafından aday gösterildi. Türkmenistan Devlet Başkan Yardımcısı Serdar Berdimuhammedow, Türkmenistan Demokrat Partisi tarafından, Mari Eyaleti Vali Yardımcısı Agacan Bekmuradov, Türkmenistan Tarım Partisi tarafından, Sadık İnşaat Ekonomisi Derneği Başkanı Baba Murat Meredov, Türkmen Sanayici ve Girişimciler Partisi tarafından aday gösterildi. Lebap Eyaletinden Perhat Begencov, Balkan Eyaletinden Berdi Muhammed Gurbanov, Ahal Eyaletinden Maksat Mayrat Ovazgeldiyev, Mari Eyaletinden Kakageldi Sarıyev, Daşoğuz'dan Maksat Odesov da vatandaş grupları tarafından aday gösterildi. Umut ediyoruz ki bu göstermelik seçim Türkmenistan vatandaşları için hayırlı olur. Siz Türkmenistan'da olsaydınız ve kime oy verirdiniz diye bir anket yaptık. Bu anketimize YouTube kanalımızın topluluklar sekmesinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca aşağıda videomuzun açıklama kısmına bu anketin linkini bırakıyorum. Oradan da çok kolay bir şekilde bu ankete ulaşabilirsiniz. Bu videomuzun çekiminde Stüdyo Bay Kaplan'a ve ekibine çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz bilgilendirme videolarından haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.